Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün peynir topları mukbang yapacağız. Kore'nin sevilen lezzetlerinden buyurun başlayalım. Evet, bugün çıtır peynir topları mukbang yapıyoruz. Bilenler bilir. Kore'nin meşhur lezzetlerindendir. Biz de yapalım dedik. Evet, ben tadına başlıyorum. Gerçekten merak ediyorum. Sadece acı, acı sos koydum arkadaşlar sos olarak. Ketçap mayonez istemedim. Müthiş. Güzel. Evde deneyebilirsiniz. Biraz uğraştırıcı ama kolay. Çok da hani öyle zor bir şey değil. Çok lezzetli olmuş. Siz de evde deneyebilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Uzun süredir çıtır lezzetler yapmadık. Dedim ki bir Kore'den girelim. Ama güzel. Bunu da ben yaptım. Kendim yaptım. Pişirmesini annem yaptı. Hamurunu, şeklini, mekni, her şeyini ben yaptım. Sadece pişirmeyi annem yaptı. Hiç böyle bunları dışarıdan alıp yemeyin. Kendiniz yapın. En güzeli. Ben kaşar peyniri kullandım arkadaşlar. İsteyen mozzarella da kullanabilir. Bugün ne sohbet edelim bilemedim. Bugün de karışık sohbet ederiz. Kendimi yemeğe bıraktım. Bir de bir şey değil mi? Gayet doyurucu bu. Hamur olduğu için. Ya bu bildiğim pişi gibi bir şey.
Ama çok güzel. Ben böyle farklı şeylere bayılıyorum. Yani çok seviyorum. Ve kızartma, hamur işleri. Bana verin 7-24 yerim. Kahvaltı 7-24 yerim. Ama işte böyle ev yemeğidir falan çok yiyemiyorum yani. Bilmiyorum ne yapacağım. Hele çorbayı hiç sevmiyorum. Ya diyetteysem ya yemem gerekiyorsa yiyorum. Başka türlü ı-ı. Evet. Yine ben kendimi yemeğe bıraktım. Her zamanki gibi. Online dersler başlamış herhalde. Nasıl gidiyor? Twitter'da birkaç bir şey gördüm ama. Hatta bir çocuk böyle soru hoca anlatıyor. O da böyle böyle diyor. Sonra diyor ya bizi duyuyor mu diye. Ona korktum ya. Çocuk işte. Keşke okula gitsek. Küçüklük daha güzelmiş. Büyüyünce sorumluluğun oluyor. Sorumluluğun artıyor yani. Küçükken okula giderken sadece okul sorumluluğum var. Derslerim var. Müthiş bir şeydi ya. O zaman da tabii okul bitsin okul bitsin diyorduk da işte. Çok leziz. Acı sosla daha güzel oluyor. Ama bu mayonezle de güzel gider.
Ne diyoruz? Hem eğlenelim hem yiyelim. Siz de benimle birlikte bir yemek yapın gelin. Uzamayı gördünüz mü? Onu göstermek için şey yaptım. Ya biz de yapabiliyoruz. Ben bunları yüz yuvarlak yaptım ama pişince şey oldu. Süngerlere benzedi. Makyaj süngerlerine. Bir şey demiyorum. Hem doyurucu, hem farklı hem lezzetli. Yememi istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz durumlardan dolayı pek dışarıdan şu an alamıyorum. Koronadan dolayı dışarıdan pek yemiyorum. İnşallah her şey düzelince yine başlayacağım dışarıdan yemeye. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi farklı videolarda gelecek. Bir tane hoca var, onkolog. O kadar güzel anlatıyor ki hoca. Bütün düşüncemi aktarıyor. Ben buradan anlatmak istemiyorum. Hocayı dinleyin. Meşhur onkoloji doktorlarından biri. Öyle diyeyim, anlarsınız.
Bu Koreliler falan böyle değişik değişik şeyler yiyorlar ama bazı şeyler gerçekten çok lezzetli. O corn bunlar güzel yani. ASMR çekmemi isteyenler var. Arkadaşlar ben ASMR çekmiyorum. Bilenler bilir, çekemiyorum da. Ya yapamam ben öyle. Yapan güzel kanallar var. Ben sadece mukbang çekiyorum. Son cheese ball'um. Bir tane kaldı. Gerçekten lezzetliydi. Evde deneyin, tarifleri var. Çok lezzetli. Basit de yani, o kadar zor değil. Ve maliyetsiz yani, evde olan malzemelerle rahat rahat yaparsınız. Çok da yağ çıkmadı bundan. Yani bugün de hava kapalı. Şükür.
Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün çıtır peynir topları mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.